e, çok fazla bir takım kayıtlar getirmiş bu dünya boyutuna. Bu bilinçaltı kaydı olabilir, kan yoluyla geçiş olabilir, kader yolu, çünkü kan yoluyla geçiyor biliyorsunuz. Yani anneden aldığımız yüzde altmış yetmiş gibi bir e, karmik dediğimiz döngü anneden geçiş. Tabii ki buna çok etkenler var. Bunlardan bir tanesi ne olabilir? İşte doğduğu yer, doğduğu şehir, bunun da büyük bir etkisi oluyor. İşte e, kişinin kendine özel olan bilinci. Şimdi bizim gibiler için baktığın zaman aslında bolluk, bereket ya da yokluk sıkıntısı bizde kalmaz. Tekamül ettikçe kalmaz. Çünkü neden? E, aşırı derecede istek yoktur, memnuniyetsiz yoktur, şikayet yoktur. Olanı olduğu gibi şükür haline geçtiği için şükrettikçe kişi bolluğunu, bereketini de açar. Ama asıl gerçek olay bolluğu, bereketin gitmesine neden olan ya da gelenin bir türlü durmamasına neden olan bizim harcadığımız yerlerdir. Nereye harcıyoruz, nereye veriyoruz? Yani gözlemlememiz lazım. İşte atıyorum marketlerin, zincir marketler var. Oralarda mı yoksa işte bir mahalle bakkalı ya da küçük işletmelerden alışverişleri seçiyor muyuz? Mesela bir pazara gittiniz, pazarda daha çok e, köy pazarından mı alışveriş yapıyorsunuz? Bir teyzenin emeğinden mi? Yoksa gidip normal sera ürünü satan yerlerden mi? Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bolluğu, bereketi daha da çok coşturup daha da iyi olabilmesi için. İçinde olmayanı dışarıya yansıtamazsın. Senin için öyle bir bolluk bereketle dolu olmalı ki dışarıya da bu titreşsin. Eğer içinde senin şayet yokluk bilinci ya da işte fakirlik bilinci varsa bunu da dışarıya yansıtırsın. Öyle titreştiğin için o şekilde dışarıya çıkar. Ve o şekilde de sana geri dönüş yapar. Ondan iç, içinde kendi iç dünyana döndüğün zaman ben bolluğu, berekete bakış açım ne? Ben iç dünyamda zengin miyim? İlim olarak, duygu olarak, sevgi olarak, şefkat olarak, aşk olarak. Yoksa ben içimde fakirlik mi çekiyorum? Sevgi eksikliği, şefkat eksikliği, ondan sonra maddiyat eksikliği mi çekiyorum? Yalnızlık duygusu mu çekiyorum? Asıl gerçek böyle dip nokta bolluk berekette arkadaşlar içsel zenginliktir. Eğer sen için, iç dünyanda fakirsen dışarıya bu titreşimi yayarsın. Eğer iç dünyanda zenginsen, zengin olmadığın halde bu ilim zenginliğini, sevgi zenginliğini, aşk zenginliğini dışarıya yayın yapar titreşimin. Titreşimin yayın yaptığı şey de sana geri dönüş yapar.
Şimdi biz bu eğitimde niye azız? Çünkü ben bu eğitime enerji akıtamadım, yayın yapamadım, reklam yapamadım, anlatamadım böyle bir eğitimimizin olduğunu. Araya bir takım sıkıntılar girdi. Enerji akıtmadığın hiçbir şeyden daha fazlasını bekleme. Bak, enerji akıtmadığın, eğer sen bir yere enerji akıtıyorsan oradan sana bolluk, bereket ve emeğinin karşılığı gelir. Ama enerji akıtmadığın bir yerden hiçbir şey gelmez. Şimdi tekamül yolculuğunda harcanan paralar, hak yolculuğunda harcanan paralar. Bu paralarda hiç gözünüz olmasın. Çünkü bunların hepsi kat kat size geri döner. Kişi diyor ki ben eğitime onu vermem, bunu yapmam, şunu yapmam. E sen ilme eğer ilim yolunda verici konumunu açmıyorsan ilim de alamazsın. Ondan dolayı hani e, ilime harcanan para sana fazlasıyla getirisi olur. Çünkü seni o öğretinin içinde ya da o kamili insan ya da o hoca ya da o öğretmen sana öyle bir kelime söyler ki o içindeki senin fakirlik bilinci pat diye yok olur, zenginlik bilinci oturuverir. Kendiliğinden titreşimin değişmeye başlar. Kendiliğinden. Sen de anlamazsın ne olduğunu. İşte ondan dolayı tekamül yolculuğunda arkadaşlar hiç e, çünkü biz de vaktiyle şimdi eril dişille alakalı olması ne? Eğer bir erkeğin ya da bir kadının eril dişi dengesi yoksa bolluğu bereketinde de sıkıntı olur. Eğer atadan getirdiği bir miras yoksa. Peki mirasın geldiğini atadan nasıl anlıyoruz? Malikül Mülk diye bir e, esmamız var. doksan dokuz esmanın içinde. Bu Malikül Mülk esması insanın ata kayıtlarından birilerinden mal varlığının, mirasın kalabilme ihtimalinden söz eder. Eğer kişinin ebced değerinde bir malikül mülk varsa şayet. Ama bu malikül mülkle beraber e, negatif yük de kalmış olabilir. Mülkün sıkıntısı da kalmış olabilir. Yani iki taraf da çalışıyor. Pozitifte, negatifte. Buna da var. Yani evet bir tarla geliyor bir yerden, bir arsa geliyor ama sıkıntıyla geliyor. Mesela bir para geliyor ama hayırıyla gelmiyor. Sorunlarla geliyor gibi. Herkesin, bazılarımızın tekamülünde malikül mülk çalışır. Aileden destek, aileden miras. Bazılarımızda da çalışmaz. Tırnakla der ki o kişilerde genelde yaratım esması açıktır. Halik ya da musavvır, çalış çabala kazan ye der. Kendi başına yapacaksın der. Demek ki hepimizin kaderi kendine özel. Kaderde gayrete aşık olduğuna göre aşık olan kişi de ne yapıyor? Bolluk bereket konusunda, yani aşıklar Burada kaderini değişime ve dönüşüme gerçekleştiriyor. Bunu ilimle yapıyor, irfanla yapıyor, bilgiyle yapıyor. Bilgi olduğu zaman kişinin bolluğa, berekete kavuşmama ihtimali yok. Bilgiyle bu yolda bolluğu, bereketi kendinde açar. Şimdi diyelim ki bir eril bedenin eril enerjisi çok yüksek ama dişili yüksek değil. Erili çok yüksek bir eril ne yapar? Vücut gücüyle çalışır. Beden gücüyle, ama dişili yüksek bir eril bir mimardır. Yaratım alanı açıktır, bir ressamdır. Bir şeyleri üretir, üretkenliği açıktır. Bir şeyi icat eder. Ondan dolayı her ikisi de dengede çalışan eril ve dişiller genelde başarılı olur. Çünkü hem dişilliğini hem erilliğini aynı anda çalışır. Şimdi eril enerji bolluk demek arkadaşlar. Dişil de bereket demek. Bakın, eril bolluk, dişil bereket. Şimdi bolluğu eril oluşturuyor. Dişil de bereketlendiriyor, çoğaltıyor. Diyelim ki eril bir tane kalem getiriyor. İşte bu kalemi dişil çoğaltıyor. Yani bunun ikisi ortak çalışıyor. Var olmayan bir şeyi eril getiremez, bolluğu açamaz. Dişil de bereketlendiremez. Eğer sen bir şeye emek vermeye, üzerinde işlemeye başladığında berekete dönüşüyor. Bir tavuktan bazı kadın dört yemek yapar. Bir tavuktan bazı kadın bir tane yapar. Bir yemek yapar. Sadece fırına atar. Şimdi eğer bir tavuğu pişiren bir kadın tek bir tavuktan tek bir yemek yapan ne yaptı? Eril enerjisini kullandı. Bolluğu kullandı. Bereketi kullanamadı. Ama bir tavuktan dört çeşit ayrı ayrı yemek yaptı. Mesela şöyle diyelim, tavuk suyu çorbası yaptı. Arkasından pilavın üstüne pilav üstü yaptı. Ya da tavuk salatası yaptı. Ya da bir kısmını ayırdı, farklı bir şeye kullandı. İşte bu bereket demek. Şimdi bizim eğer eril enerjimiz yüksek çalışıyorsa var olanı ancak, ancak koruruz. Çoğaltamayız. Bu bilgi, ilim, konu, olay, her şey olabilir. Ama var olanı çoğaltmak dişil enerjinin işidir. Şimdi eğitimin başlıklarını eril enerjim atıyor, içeriğini dişil enerjim sunuyor. Anladınız mı burayı? Burası çok güzel bir püf noktası. Çoğaltan dişil, var eden eril. Demek ki her ikisini de iyi kullanmak gerekiyor. Peki eril dişil çakralar, üstümüz erildi. Bunu hep yogada söz ediyorum. Altımızda dişildi. Demek ki kök çakra üretken bir çakra. İkinci çakra üretiyor. Yani emmare, levame, mülhime.
Üst çakralarımızda ne yapıyor? Bolluğu açıyor. Alt çakralarımız bereketi açıyor. E, çünkü üreme sistemi alt tarafta. Sperm alt, alt bölgede. Yumurtalıklar alt bölgede. Bu bereket demek. Yani bir şeyi, bir taneyi binlerce yapmak. Ama aynı zamanda bu binlerce yaptığın nar enerjisini negatifte yönlendirebilirsin. Negatif yaratımlar, negatif çoğaltıma girersin. Ama nur enerjisine yönlendirirsen bolluk berekete çevirirsin. Aynı Einstein'ın ya da Tesla'nın bir takım e, mucitler yapıp da ben dünyayı yok etmek için yapmadım demiş Einstein. Atomu demiş. Ben iyiliğe, daha güzelliğe kullanılsın diye kuantum fiziğini anlattım, atomu anlattım demiş. Yani aslında o nur enerjisiyle icatlar yapmış ama negatife çevirenler olmuş. İşte burada bereket enerjisini, yani çoğaltan enerjimiz pozitif mi bizim? Ürettiğimiz gidiyor mu? Düşüncelerimizdeki ürettiklerimiz yerini buluyor mu? Nur enerjisinde mi? Yoksa işte negatif yönde mi tezahür ediyor? Buranın da iki ayrımını yapmak lazım. Eğer ben işte emekli oldum, artık hiçbir şey üretmiyorum, dişil enerjimi bereketlendiremiyorum diye düşünüyorsan, hayır, günlük hayatında herkes bereket enerjisini çalıştırır. Yemek yaparken çalıştırır, ortalığı toparlarken çalıştırır. Ondan sonra biriyle konuşurken varlığıyla çalıştırır. Şimdi bir ameliyata giriyorsun. Mesela bir ameliyatta onu öyle yapayım, bunu böyle yapayım derken orada dişil çalışıyor, bereket çalışıyor. Eril dişili dengelenmeyen kişinin bolluğu, bereketi arkadaşlar yerinde gitmiyormuş. Tatminkar olmuyormuş. Rızaya geçemiyormuş. İkisi çünkü ortak dengede çalışması lazım. Denge olmadığı zaman bir bütünlük oluşmuyormuş. Evet, bolluk bereket konusunu bu şekilde kapatıyorum. Ondan sonra başka alanımıza geçiyorum.